Fat boy shot, she rock G things.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Erangel'da Georgopol'a doğru bir iniş gerçekleştiriyoruz. Bu arada bu yeni güncelleme ne gelmiş oradan rüzgar modunu aldık bugün, hızlı hızlı hareket edelim diye. One Man Squad da bayağı işe yarıyor bu rüzgar modu. Lan adam silahı bulmuş abi ya. Bekle yeğenim, ama senin yanında görüşeceğiz. Şimdi şu hangardan bir silah bulursam geliyorum hemen. Oo güzel. Şimdi daha demekten sıkıyordum birader. Nereye ettin sen? Ne oldu lan? Artist. Demin sıkıyordun. Lan senin arkadaşın da mı yok lan böyle sabit stabil şekilde duruyorsun? Hemen çıkalım şunu bitirelim de bari silahını alalım ya. Bak. Beni görünce aşağı atlıyor ya. Oo UMP varmış güzel. Lan. Lan elemanlar varmış o. Allah'tan görmediler beni. Bak. Lan mermi bitecek zamanı mı buldun ya? Böyle kaçma. Kaçarsan bitiririm bak. Arkadaşını bitiririm böyle. Lan arkadaşın da ölümsüz müdür, ölmeyi bilmiyor ya. Abi rüzgar modu böyle. Şu ayak gibi bir şey var. Ona bastın mıydı hızlanıyor. Diğeri de kalkan oluşturuyor. Aslında tam kalkan değil de yani mermilerin gidişini gelişini biraz zayıflatıyor derken seni duydum. Bak, orada üçüncü şahıs yapma öyle. Öyle yaparsan ölürsün. O ne lan? Lan ya adamlar resmen beni bekliyormuş ya. Solda da birini gördüm. Senin de sonun ölüm olacak böyle. Beklerseniz bir kişi daha var solda. Ayak sesi geliyor. Lan kaç kişisiniz lan, bir bitmediniz. 10 kişi kaldı. Gel birader sen de. Evet abi işte şu kalkan gibi şey de merminin hani hasarını düşürüyor ya, sizin anlayacağınız. Onu ben genelde fazla kullanmıyorum. Zor durumlarda kullanılabilir yani.
Bu ne lan? Bak bak. Nereye çıkıyorum birader? Yani oraya çıkacak. Yok işte oradan gelen botlara bakacak. Bana sıkacak. Millete sıkacak. Şu tele çıkanlardan nefret ediyorum ya. Bekle oğlum, senin için özel taktik geliştir. Bot birader. Gittim kar 98 aldım geldim senin için. Hala o direkteysen sen. Şöyle de bakalım. Direkteyse sıkabilir. Bekle şimdi senin ipini çekeceğim. Direkte misin? O ne birader? Kafan görüküyor ama ha. Hemen koş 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 koş. Ne oldu lan? Arkadaşın yok mu lan senin? He? Seni böyle yumruklayarak öldürürüm. Sen bu ölümü hak ediyorsun birader. Böyle buraya çıkıp da millete sıkması yok. Evet abi şöyle bir drop'a doğru geldik. Bakalım drop'ta adam eleman falan gelirse güzel olur. Şu an bayağı az killimiz var ya. Bakalım drop'ta ne var? O ne lan? Lan nereye geliyorsunuz lan? Tamam. Of. Lan bunlar 4 kişi miymiş lan? Ne çabuk düştü bunlar böyle. Abi burada bir ilginç olaylar döndü ama aslında oradan çekilmeseydim, sıkmaya devam etsem dünyanın en hızlı 4 kilo olabilirdi aslında da. Şöyle hızı da kullanalım, ara sıra işe yarıyor bu ya. Şarjör değiştirme hızını falan filan da herhalde daha çok düşürüyor yani, öyle hatırlıyorum. Evet abi, adam aramaya devam ediyoruz. Bu ileri doğru bir drop attı lan. Atlamasam kesin öldüydük ya. Bak buggy'den direkt ben duman çıktı. Şimdi araba bul. İşin gücün yoksa. Bu arabaya da güven olmaz şimdi. Binsen iki mermiye düşer abi ya. Lan adam ararken ararken araba bulacağım, adam arayacağım derken 10 kişi kaldı ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ne çabuk bitti adamlar ya. Bu ne lan? Yine baskı bile olmayan bir armut geliyor. Nasıl yemezsin? Abi bu eleman anlamadım vallahi. Bot muydu, adam mıydı? İlginç bot galiba ya. Abi bu adamlar nerede savaşıyor ya? Haritanın her yerini gezdim ya. Şu ana kadar oynadığım maçlar arasında en çok gezdiğim maç olabilir ya. Haritayı 4 döndüm ya. Militariye kadar gittim, kimse yok ya. Bak. Lan bunlar nerede çatışıyor ya?
Abi çok elemanlar ya. Şuraya bir de drop attıydı bari oraya gerek. Drop burada gene kimse yok. 4 kişi kaldı. Mükemmel. O ne lan? Adam mıydı o? Yere yatınca nasıl yemiyor? Görükmeyeceğini sanıyor ya. Bekle oğlum, geliyorum. Sakin ol. Elemanın derdi neydi böyle yere falan yatıyor ya. Bak. 2 saat göstermez onu böyle. Abi göstereceksin mi? Açıktayım. Allah Allah. Bak sis mi satıyor yani. Sis mis kurtarır mı lan? İşte teke tek burada karşı karşıyayız ya. Alana geçmek istiyorsan beni vuracaksın. Bu kadar basit ya. Ya sen ya ben ya. Sis mis atıyor onlara. Lan elemanı 2 dakika saldık, eleman nereye gitti lan? Ha? Bak. O ağaca geçmiş yani. Gene senin kurtuluşun yok. Soldan soldan nereye kaçabileceğim? Bekle. Şu ağrı kesiciyi içeyim. Ve sen de ipini çekeceğim oradan. Artistlik yapıyorsun madem millete bana. Bak, yeniden sis atıyor lan. Sis mi kurtarır mı lan? Bana ille grozayı çektirecekler ya. Adamlar ilginç ya. Evet abi son 3 kişi kaldı bu arada. Lan bu 3 kişinin ikisi nerede? Lan Allah belanı vermesin adam, Allah belanı vermesin. Nasıl korktum ya. Sen şu bombayı hak edecek bir hayat yaşadın. Ora saklanıyorsun. Üçüncü şahısın üçüncü şahıs yapıyor oralarda. Geliyorum şimdi. Ne yapacaksın? Hadi. Bak. Lan arkadaşın yok mu lan? Kurtarmadı mı seni? Gelmedi mi kurtarmaya? Arada bul şimdi o adam. Hadi. Abi de şöyle şu kalkanı da bir kullanak. Şöyle bir kalkan derken adamı gördüm. Nereye gidiyorum birader? Bir tane yedi abi, hemen geliyorum. İşte bu kalkanda içine girdin miydi? Merminin hasarını düşürüyor filan yani öyle işte. Anlayın siz. Bekle oğlum, geliyorum. Sağ gördüm seni.
Bombayı tut bakalım sen birader. Bak kalkan açıyor da. Kalkan malkan sökmez, işe yaramaz oğlum. Bekle geliyorum. Sakin ol. Hızı da bastım. Ne arıyorsun lan burada? Ne arıyorsun? Evet abi. Gayet ideal bir maçtı. 17 kill almışız. 2100 hasarımız var. Gayet güzel yani. Sırf güncellemeyi çekmek için böyle bir video çektim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.